Bitkiler Vadisi.
Kapsüllerin parlaklığına, kapsüllerin şeffaflığına dıştan baktığınızda içinde ne olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Ve daha da güzeli, bu kapsüller alındığında bağırsakta çözünüyor. En kısa sürede vücuda fayda vermeye başlıyor. Bu kapsüller dünyanın en ileri teknolojisiyle, yani bugün birçok ilaç firması bu kalitede kapsüle yetişmiş durumda değil. İsim vermek istemiyorum. Dünyanın önde gelen ilaç şirketleri kullanıyor bu kapsülleri, bu kalitede. Gönül rahatlığı içinde herkes kullanabilir. Saman diyenlere duyurulur. Saman diyenler bakın bayım. Saman nerede? Sizin yediğiniz saman, içtiğiniz saman. Bak burada. Ne alakası var? Bak. Gördün mü harika olayı? Harika. Buhar kazanımızı göstermek istiyorum. Bitkilere 220 derece ısı uygulanarak bitkinin özü, öz suyu veya yağı bu buhar kazanı yardımıyla çıkartılıyor. Biraz sonra içeride bu buhar kazanının ne iş yaptığını göreceğiz. Dışarıda bulunmasının sebebi emniyet açısından. Çünkü çok yüksek ısı malumunuz 220 derece. Burada her türlü güvenlik tedbiri alınmış durumda ve bu buhar kazanı yardımıyla bitkilerin özü çıkartılıyor. Dışarıda bu kazanların içine yüksek ısı veriliyor demiştik. Bu kazanların içindeki bitkilerin öz suyu 220 santigrat ısı yardımıyla çıkartılıyor ve bu şekilde işte gilaburu suyu, kekik suyu, çörtük suyu, karabaş suyu, defne suyu, aklınıza hangi bitki geliyorsa Türkiye'mizde üretilebilen, biz bunların izinlerini aldık ve bu tesislerde üretiyoruz.
Yani çok özel bir teknikle çıkarılıyor bu bitkilerin suyu.
Tabii
Bizim bildiğimiz gibi kaynat, süz değil, değil mi?
değil, kesinlikle. Su kaynadığında 100 derecedir, 100 santigrattır. Fakat buradaki buhar kazanı 220 santigrata ulaşıyor. Bu da özel bir teknoloji. Tonlarca bitkiden çok az öz suyu ve yağı elde ediliyor. Burada dışarıdaki buhar kazanı 220 santigrat ısıyı verdiği zaman bu kazanın içindeki 750 kilo yaklaşık bitki, yani bir tona yakın bitki ayrışıyor. Yağını bu kazandan çıkartabiliyoruz. Bitkinin suyunu da yanındaki kazandan. Ama bu gerçekten çok özel bir teknoloji, zor bir teknoloji. Biz bu seviyeye ulaşmak için ömrümüzü harcadık. Hakikaten şifalı bitkiyi işlemek için, yağını çıkartmak için, suyunu çıkartmak için ömrümüzü harcadık.
Bitkiler Vadisi.